Dizin kanalının yeni videosundan selamlar. Milyonlar tarafından beklenen Ben Bu Cihana Sığmazam dizisinin ikinci sezon oyuncu kadrosunu bu videoda sizlerle paylaşıyoruz. Videonun ilk kısmında kesin olarak katılan oyuncuları, sonunda ise katılması beklenen veya gizli tutulma ihtimali olan oyuncuları sizlerle paylaşacağız. Sezon başlamadan dizi ekibinden bilgi almıştık. Diziye yirmi yeni oyuncunun katılacağını söylemişlerdi. Biz de bu videoda yirmi oyuncu sayacağız. on ikisinin kesinliğini öğrendik. Diğer sekizi ise hala kesinleşmedi ama isimlerini yine de sizlerle paylaşacağız. Videoya başlamadan önce bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Çünkü biraz zahmetli bir video oldu. O bakıma da desteklerinizi bekliyorum. Şimdi kesin katılan oyuncuları okuyorum. Levent Özdilek düşman olacak ama karakter adını öğrenemedik. Bu arada Levent Özdilek Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz'da da oynamıştı. İsmail Demirci dizide Cengiz on beşli rolüyle oynayacak. Dizideki lakabı on beşli olacak. Bu sezonun en büyük transferlerinden biri olan İsmail Demirci diziye bakalım ne tür bir yönde etki katacak, hep birlikte göreceğiz. Cem Uçan dizideki adı hala belli olmasa da düşman olacağını biliyoruz. Cem Uçan'ın da diziye dahil olması bence güzel oldu. Öte yandan Bahtiyar Engin diziye Sandıkçıoğlu karakteriyle katıldı. Sandıkçıoğlu'nun Dayılar Masası'nda olacağını düşünüyoruz. Öte yandan Adnan Biricik Dayılar Masası'nda olduğu söylendi. Şu anlık dizideki adı belli değil. Bu arada Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz'da da oynamıştı. Sizce bu diziye de katılması nasıl oldu? Yorumlara düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Öte yandan diziye uyuşturucu baronu Zeydan rolünde Erdal Hanedar katıldı. Bunlarla birlikte Karadeniz tayfası da var. Onları da sayıyorum. Zeynep Eronat Cemile rolüyle katıldı. Ayşenil Şamlıoğlu diziye Hafize teyze rolüyle katıldı. Bu ikilinin birbiriyle atışmalı güzel sahneleri olacak. Öte yandan Bensu Begoviç ve Berfe Sancak da diziye katıldı. İkisinin karakter adı belli değil.
Cezayir'in yeğenleri rolünde iki oyuncu da katıldı. Ali Berge, Cezayir'in yeğeni Dursun. Aykut Yılmaz ise Cezayir'in yeğeni Halil rolünde oynayacak. Yani diziye Karadeniz'den altı yeni oyuncu katılıyor. Adlarını söyleyemediğimiz bir iki oyuncu daha çıkabilir, bilginiz olsun. Şimdi de katılma ihtimali olanları sayıyoruz. Video sonunda da geçen sezon olup da bu sezon devam edecek olanları sayacağız. Videoyu izlemede kalın. Osman Soykut'un diziye katılma ihtimali var biliyorsunuz. Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz'ın yedinci sezonuna katılmıştı ve dizinin yedinci sezonunu izleyememiştik ama katılmıştı, biliyorduk. Kurtlar Vadisi'nde de güzel bir karakterde oynuyordu. Umarız bu diziye de gelir. Bu arada diziye katılma ihtimali büyüktür, bilginiz olsun. Ahmet Galip Erdal'ın da diziye katılacağını düşünüyoruz. Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz'da Ahmet rolüyle oynamıştı. Öte yandan Ozan Ayhan, Reşit Berker Enhoş, Gökhan Bekletenler, bunlarla birlikte Saruhan Hünel var. Saruhan Hünel'i yapım ekibine sorduk. Bize bu haber doğru değil cevabını verdiler. Ya gerçekten Saruhan Hünel diziye katılmıyor ya da gizliyorlar. Öte yandan Eşkıya'da oynayan Ahmet Erkut var. O da gelmesi ihtimal oyunculardan biri. Aynı şekil Edo'da oynayan Arif Pişkin'in de diziye dahil olması bekleniyor. Evet, toplamda yirmi oyuncu saydık. Bunların ekranda gördüğünüz on ikisi diziye kesin olarak dahil oldu. Diğer sekizi ise ihtimal, bizim aldığımız duyumlardır. Ama gelmeleri kesin olmadığı için kesindir diyemiyoruz. Peki şu an ekranda gördüğünüz on iki yeni oyuncu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce diziye yakışacaklar mı? Yorumlara inip düşüncelerinizi mutlaka yazın. Şimdi de geçen sezon olup da bu sezon devam edecek oyuncuları sayacağız. Oktay Kaynarca, Ebru Özkan, Ragıp Savaş, Ali Seçkiner Alıcı, Burak Çelik, Mina Derman, Kemal Başar, Osman Albayrak, Burak Altay, Batuhan Sezer, Cem Cesur, Tanıl Yöntem ve Ahmet Yıldırım dizide oynamaya devam edecek. Evet, dizinin ikinci sezon tüm oyuncu kadrosunu bu videoda sizlerle paylaştık. Videoda bayağı uğraş verildi. Bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Dizin kanalımızda Ben Bu Cihana Sığmazam'a dair daha çok yeni video gelecek. Dahası için kanalımızı takibe alın, abone olup videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.